Evet arkadaşlar, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi Life PUBG oynayacağız. PUBG Life. Luffy. Yani nasıl okunuyor? Şimdi aklım karıştı ya. Evet arkadaşlar, bugün her zaman gördüğünüz gibi <laughs> video çekiyorum. Yani başka bir şey yapmıyorum. Her neyse, şimdi hemen modumuzu seçelim. Şimdi bir dakika, ne olsak ki? Arkadaşlar ilk önce bunu oynayalım. Sonra yenilirsek bu turda başka bir şey oynayacağım ve videonun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Hemen başladık. Hemen arkadaşlar oyuna girdiğimde ben açayım telefonu, tamam. Evet arkadaşlar, hemen devam ediyorum. Evet, video açık. Hemen inebilirsem de 2 saat iniyor valla. İnin inin. Herkese merhabalar arkadaşlar. Hı, evet. İnerim ben, silah çıkacaktı var ya. El bombasını da alamıyorum ki. <laughs> Oğlum alsana. Ha? Aa! Ya uf. Belki adama denk gelir arkadaşlar. Ama gelmedi. Her neyse. Hemen lootumu hazırlayıp yoluma devam ediyorum. Buralardan gideceğim arkadaşlar. Şahidim sizsiniz. Şimdi. Oha. Oy, çok iyi oldu arkadaşlar. Kar 98. Gerçekten mis gibi oldu hem de. Evet, şu an lootum efsane ilerliyor diyemem. Kötü. Bir tane sadece Kar 98 iyi arkadaşlar. Ha tamam, bak bunlar iyi oldu işte. AKM silahı da alalım da. Kar 98 aynı kurşun taşıyor, o kötü işte ya. VSS var. Kötü. Aşağı inelim yavaş yavaş. Arkadaşlar bu tur inşallah heyecanlı bir tur olacak. İnanıyorum. Evet, hemen çıkıyorum. Şurada adam gördüm sanki, yok. Görmemişim. <laughs> Yanlış. Evet. Bot taklidi yapsam. Yapamıyorum ki arkadaşlar bot taklidi. Evet arkadaşlar. Hemen şu çatışmaya doğru gideceğim arkadaşlar. Bu yüzden şimdi biraz ses yapalım. <laughs> Benim burada olduğumu anlasın arkadaşlar. Yani adamlar kolay ama rakibini küçümseme derler. Bir bakarsın seni öldürürler. Evet arkadaşlar, ben çatışmaya gidip kamerayı açıyorum.
Evet arkadaşlar, çatışmaya geldim. Ya adamı şuradan sıktım, hemen öldü ya. Vallahi bir tane sıktım. Hemen böyle sıktım, öldü arkadaşlar. Evet, 2-2. Hemen gidip lootlarını alalım arkadaşlar. Sonra yolumuza devam. Diğer çatışmaya koşarız. Bir de araba bulsam ne güzel olacak ya. Oo, bak bu silah efsi oldu yemin ederim arkadaşlar. O kadar mutluyum ki bir de bunun biraz daha kurşunu çıksa. Ya neyse, kask var. Kötü değil. Her neyse arkadaşlar. Evet. Araba araba. Bu oyunda, bu turda yani. Life'da araba var mıdır ki? Ay düşeceğim. <laughs> Bence vardır yani diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, ben yoluma devam ediyorum. Evet arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi. Anam. Ay arabayı geçtim. Heh. Evet arkadaşlar, araba buldum. Hemen şuraya drop attı. Oraya gideceğim. Yani inşallah gidebilirsem. Bir sürü adam var. Büyük ihtimalle almışlardır. Ama yine de bir şansım deneyeceğim. Buradaki adamlar bayağı çok görünüyor arkadaşlar. O yüzden <laughs> kaçacağım. Aha. Ezebilirim. Bum. Kardeş. Şurada da adam var. Hayır, vuramazsın. Güle güle. Tamam arkadaşlar, gidiyorum. Aa, şurada da adam var. Bir dakika. Kardeşim bekle. O alan geliyor. Kaç kaç. Life PUBG olduğu için adamları pek umursamıyorum. Evet arkadaşlar, drop inşallah alınmamıştır. Ya bir de nereye atmış drop'u arkadaş? Ben oraya nasıl yüzeyim ya? Üşeniyorum yüzmeye. Şimdi gidiyorum. Hele bir alınmışsa var ya, çok kötü buluşuruz. Evet, gidiyorum hala. Hala gidiyorum. Şöyle bakayım da adam falan var mı? Zaten pek bir şeye ihtiyacım yok. Bir kurşuna. AUG ve AVM çıksa efsane olur. Efso. Bir de 8x. Mis gibi. Evet arkadaşlar, 3 leş oldu. Bir kilim daha gelecek sanırım. Yani gelmezse oradaki adam onun arkadaşı demektir. Kurtarmıştır onları. Aa, burada benim arkadaşım ölmüş. Ya hayır ya. Ah, o da geldi, tamam. Arkadaşlar alınmış mı? Of, İnşallah alınmamıştır, amin ya.
Oo, efsane. Hani dürbün? Yalnız. Ben <laughs> bir dakika şöyle yapayım hemen. Şunları bir yerde Aa. Arkadaşlar bu ne? Bak ben diğer... Nerede benim? Silahım? Nerede? Heh. Arkadaşlar bunu alıyorum. Onun yerine geçiyor. Şimdi canım gidiyor. Nefes al. Bir dakika. Evet arkadaşlar, son olarak 10 kişi kaldı ve onların yerini bulamıyorum derken çatışma çıktı. Hemen oraya gidiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aldım AVM'mi de diğer silahımı da çözdüm. Abi bak ben bunlara arabayla ezerim. Çok da arabaya yemek. Hayır hayır hayır. Tamam özür dilerim papa. Baba. Dur çok kötü oldu arkadaşlar. Hayır. Ölüyorum. Öldürme beni. Öldürme beni. Evet arkadaşlar oyunu kaybettim. Gel öldür var. Çok beklemeyeyim ya. Arkadaş yetişebilir mi? Bir dakika ya. Bir bekleyin arkadaşlar. Belki ölmem. Evet arkadaşlar maalesef öldüm. Bu yüzden bir videonun daha burada sonuna geldik arkadaşlar. 5 kilimiz olmuş yani. Kötü değil. Kötü ya da ya. 5 kill ne ya? Çok az. Evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.